Kaç kişiyi öldürdüm düşlerimde? Kaç kilo çekerdi yalnızlık? Kaç kere ezildim altında yaz yağmurlarının? Belki de palyaçolar ağlardı pazartesi sabahları. Her sirk geldiğinde ağlamaklı olurduk. Hep ağlamaklı olurduk gülünecek halimize. Kim sevmezdi çiçekleri filan? Ben sevmezdim dedim, yalan dedi. Bunu palyaço söyledi. Palyaço söyledi, ben yazdım. Yazdım, yazmasam ağlayacaktım. Herkes ağlarmış biraz, ben de ağladım. Sırf bu yüzden mi ağladım? Alçaklık gibi bir şey oldu bu biraz. Biraz birazdım her şeyden. Dün biraz sinirlenmiştim mesela. Yarın bir kadını seveceğim biraz. Biraz biraz kör oldum bugünlerde. Ama rakı kadehlerini boşaltmayın, eksilmesin hiçbir şey, hiçbir şeyden dahi olsa kalsın biraz. Umursamıyorum yılgınlığımı filan. Çünkü sessizce yaşanmalı her şey. Bir devrim sessizce olmalı mesela. Ve her sözcüğüne inanmalı bir palyaçonun. Bir palyaço neden yalan söylesin ki? Ben palyaço olsaydım söylemezdim. Marangoz olsaydım da söylemezdim. Ben insan olsaydım yalan söylemezdim. Hem nereden çıkardınız palyaçonun yalnızlığını? Kaç kilo çeker ki bir palyaço? Hem neden yüzüme vuruyorsunuz bir çirkin ördek yavrusu olduğumu? Gocunmam ki ben, ben gocunmam. Bir palyaço ne kadar gocunmazsa o kadar, o kadar gocunmam işte. Rakı doldurun, eksilmesin. Bitmedi, yazacağım da. Yazmazsam ağlayacağım çünkü. Alçakça olacak biraz. Hem biz o zaman kimdik ki? Nerelere giderdik? Her sokakta biraz daha eksilirdik, bilirdim. Geceleri puslu puslu olurdu bazen. Bazen birisi fısıldarmış gibi olurdu. Duyamadım derdim. Tekrar et. Sessizliğe bürünürdü o vakit her şey. Sokaklar daha bir puslu, palyaçolar daha bir ağlamaklı olurdu. Ve ben daha bir alçak olurdum. Ağlardım biraz. Hem sen kimsin çekiştirme diyorum. Hatta kuyruğuma basma diyorum. Acıyor, tırmalarım diyorum. Kahrol, kahrol diyorum. Geçen gün yüzüme rastladım bir ilan panosunda. Korktum birden. Kusacak gibi oldum. Olur öyle dedi palyaço. Herkes alçaktır biraz. Otur lan dedim. Bağırdım ona. Ben bazen bağırırım biraz. Rakı doldur dedim, eksilmesin. Ben bazen eksilirim biraz. Aslında hepimiz eksilirmişiz biraz. Bunu sonradan öğrendim. Ben aslında her şeyi sonradan öğrendim. Herkes herkesi sonradan öğrenirmiş. Bunu da sonradan öğrendim. Örneğin geçen gün bir kadınla seviştim. Biraz değil. Çok seviştim.
Ya işte öyle palyaço, diyorum ki bunu da yeni öğrendim. Sevişmek de eksilmekmiş biraz. Kim sevmezdi ki kuş ötüşlerini filan. Ben sevmezdim dedim, yalan dedi. Bunu palyaço söyledi. Palyaço söyledi, ben yazdım. Yazmasam alçak olacaktım. Hemen roman da yazdım biraz. Bazen diyorum ki palyaço sen olmasan ben ne yaparım? Alçakça eksilirim belki biraz. Her yağmur yağışında yerin dibine girerim. Hiçbir kadının kasıklarını öpemem belki. Ya da unuturum sonradan öğrendiklerimi. Biraz biraz anlıyorum ki yüzler, eller, o terli vücutlar filan. Her şey plastikmiş biraz. Haydi sirtaki yapalım palyaço. Rakı doldur. Yine eksildik biraz.